Merhabalar, ben Mehmet Göktürk, Şerefoğlu Gıda Sanayi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Öncelikle şirketimize hoş geldiniz diyorum. Böyle bir program düzenlediğiniz için şirketim adına sizlere teşekkür ediyorum. Biz bu mesleğe babamızdan devraldık. Yaklaşık bin dokuz yüz seksen iki yılında babamın başlatmış olduğu fıstık çıtlatmadan başladık. Küçük bir işletme de olmuş olsa eski Şırahan tabiriyle dediğimiz bir dokuz metrekarelik bir dükkanda bu işe başladık. Derken biz çocukları olarak e, işi devraldığımızda işi genişletme kararı aldık. Daha önce Fıstıkçılar sitesinde iki yüz metrekarelik bir dükkanda yer aldık. Ve bu gün geçtikçe işlerimizin yoğunluğundan dolayı işletmemizi daha da büyük bir yere taşımaya karar verdik. Ve şu anda çekim yapmış olduğunuz bu yerde bin beş yüz metrekarelik kapalı bir alanda yer alıyoruz. E, iştigal seviyemiz bizde badem var, e, ceviz var, e, soyulmuş badem, fıstık, e, besni üzümü, e, İslahiye kilis karası dediğimiz siyah üzümünden e, iştirak ediyoruz. E, bu şekilde devam ediyoruz. Tabii ki şimdi e, üzümden başlarsak, üzüm genelde İslahiye bölgesi ve Kilis bölgesinde, ayrıyeten Adıyaman'ın Besni ilçesinde bu üzümleri biz yaşken alıp kurutup kuru üzüm olarak yapıp genelde e, Türkiye'nin her tarafına, başta İstanbul, Ankara, İzmir, işte büyük kentlere e, iç, iç e, piyasaya dağıtıyoruz. Bademi de genelde e, Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde, Doğu Anadolu'da biz bunları kabuklu badem olarak alırız. Biz de makineyle, e, el değmeden makineyle kırdıktan sonra iç haline getiriyoruz. Biz bu iç haline getirdikten sonra çeşitli kademelerden geçiyor. E, Genellikle şekerlik badem dediğimiz, vanilya bademlik, çikolatalı bademlik. Ayrıyeten e, işimizi daha da ilerleterekten bu bademleri soyma işine girdik. Burada e, pasta, yaş pasta işlerinde kullanılmak üzere işte bademin pirincidir, tozudur, yaprağıdır, çeşitli yerlere dağıtıyoruz. E, ceviz işini de genelde e, ithal ceviz çalışıyoruz. Şili'den, Amerika'dan, Ukrayna'dan, Kırgız'dan, Özbekistan'dan kabuklu cevizleri getiririz ve burada Gaziantep'te işlenmek üzere e, mahallelerde fakir fukara olan insanlarımızın kırmış olduktan elden geçiyor. Burada paketlenip yine iç piyasaya dağıtmak üzere iştirak ediyoruz. Şimdi e, malın kalitesi öncelikle e, daha başta bu son yıllarda markalaşmaya gidildiğinde marka e, Malları almış olmaları kendi açılarından daha iyidir. Yani şimdi markasız olan insanlarından almış oldukları genelde merdiven altı dediğimiz tabiriyle aldığımız yerlerden alıyorlar. Ama marka e, malları alırlarsa kendileri açısından daha önemlidir.